Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomda sizlere el blender'ı, evinizdeki blender'ın e, dönüyor ancak e, işlemini yapmıyor. Yani şurada bir dişli var, görüyorsunuz. Bu dişli boşa dönüyor. Zamanla bu yıpranıyor. Yıpranmadan dolayı da işlemini yapmıyor, döndürmeyi yapmıyor. İşte bu dişlimiz nasıl değiştirilir? Şimdi sizlere en pratik yoluyla onu göstereceğim. Öncelikle arkadaşlar şunu söyleyeyim. Bunu sökerek de değiştirebilirsiniz. Ancak bu uzun bir işlem, uğraştırıcı bir işlem. Bunun en basit yolu bir tane elimize karga burnu alıyoruz arkadaşlar. Karga burnu. Penseyle de uğraşırsınız. Gerçekten bayağı bir zaman alır. Ama en kolay yolu karga burnuyla bu e, dişlisini, plastik olan dişlisini çok rahat bir şekilde sökebilirsiniz. Yapmanız gereken karga burnunu uç kısmını içine sokuyoruz ve biraz şöyle döndürerek güç harcıyoruz arkadaşlar. Yavaş yavaş çekiyoruz. Zaten yukarı doğru geldiğini fark edeceksiniz. Eğer açıp uğraşmak istemiyorsanız en kolay yöntemi bu. Karga burnu bu plastiği iyi tutuyor. Çeviriyoruz. Evet arkadaşlar, çıkıyor. Biraz sabrediyoruz ve gördüğünüz gibi bu çıktı. Yani biraz güç harcayarak sağa sola çevirerek bu şekilde bu çıkarma işlemini çok rahat bir şekilde yaparsınız. Yani bunun içini açıp da uğraşmaktansa bu şekilde pratik bir şekilde bu işlemi tamamlarsınız. Yenisini de arkadaşlar tekrar bu burada metal bir parça var. Şu, bu kısmını bastırıyoruz. Sadece geçiyor. Daha sonra şu şekil kontrollü bir şekilde veya bir küçük bir çekiç olabilir. Yani bunu buraya oturtturuyoruz. Oturtturduktan sonra e, bu değişim işlemimiz tamamlanıyor. Dediğim gibi arkadaşlar bu e, plastik bu dişliler zamanla bozulabiliyor. Bunu değiştirmenin en basit yolu bu. Bir karga burnuyla bu işlemi tamamlıyoruz. Umarım bu videom sizlere faydalı olacak. Siz de rahatlıkla bu işlemi bir karga burnu yardımıyla yapacaksınız. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Yeni faydalı güzel videolarda tekrar birlikte görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.